Okumaya başlıyorum. Bir saniye. Yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Kuş dili. Önünde bıçak sırtı, ince bir yol. Aklında yıllar yılı özlediği köy, gurbetten dönüyordu adam. Canına tak etmişti gayrı el işi. Kurtulmak istiyordu. Yabanın kurduna yem olmaktan. Gücü yetmezdi topraktan edinmeye. Tarlaları düşünde okşuyordu. Ona göre değildi ak ekmek. Aç kalmasın yeterdi. Bir eşek almaktı niyeti. Sular gibi bakan boz bir eşek. <laughs> Arkadaşlar, okuyamadım. Ta doruklara çıkacaktı onunla. Ardıçların meşeleri. Gökyüzünün yanına. Hey diyecekti oradan dünyaya. Hey hey. Belki dünya güzeli bile duyacaktı sesini. Devler uğrayacaklardı mağaralardan. Dili tutulacaktı kösenin. Video bu kadar. Kısa. Belki sonra yine video gelir. 1000 abone olalım dediğim gibi.